Yaşayan Nostradamus lakaplı otuz altı yaşındaki Brezilyalı kahin Edos Salım, Katar'da başlamış olan Dünya Kupası için açıklama yaptı. İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth'in ölümü, Covid on dokuz pandemisi ve Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline kadar birçok öngörüsünün başarılı çıktığını açıklayan Salım, Yaşayan Nostradamus unvanıyla nam saldı. Salım, ürpertici kehanetleriyle dünyaca ünlü kahinler Nostradamus ve Baba Vanga'nın izinden gidiyor. Umalım ve dua edelim ki Dünya Kupası oynanırken büyük kazalar yaşanmasın ve gökten düşen uçaklar olmasın diyen Brezilyalı, favoriler arasında yer alan kendi ülkesinin finale çıkamayacağını düşünüyor. Arjantin ve Fransa'nın Dünya Kupası finalinde karşılaşacağını belirten Edos Salım, on sekiz Aralık'ta oynanacak finalde şampiyon olacak takım hakkında yorum yapmadı. İki takımın finalde karşılaşması için Arjantin'in D grubunda, Fransa'nın da C grubunda lider olması gerekiyor. Takımlardan biri birinci, diğeri ise ikinci sırada olması halinde son on altı turunda karşılaşacaklar. Dünya Kupası ile ilgili önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.